Merhaba Richfluencer ailesi. Ne kadar kazansam benim için yeterli? Bu soru yatırımın en karmaşık görülen ama en kişiselleştirilebilir konularından biridir. Bu bölümde yeter nerede başlar sorusunu hem hayat pratiğine hem yatırım davranışlarına hem de kişisel olarak size dayandıran sade bir video tasarladım. Bu videonun sonunda hepiniz kar yönetiminde ustalaşmış, yatırımda yeter demeyi bilmeyip kaybedenlerden biri olmayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Öncesinde kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle videolarımı paylaşmayı unutmayın. Lütfen yorumlarla beni besleyin. Çünkü her yorumunuz benim için yeni bir video fikri demek. Gerçekten de sanki böyle yatırımdaki en zor şey bir şeyi satın alma kararı gibi geliyor. Hocam ne yatıralım? Hocam şimdi yatırmanın zamanı mı? Hocam şöyle bir portföy yaptım ama bir inceler misiniz? Sizce doğru mu? Oysa anlamanız gereken en önemli şey şu. Almak önemli ama satmak çok daha önemli. Almak zor ama satabilmek çok daha zor. Yeterli demek, bu kar benim için kafi demek. Yani hayalden gerçeğe geçmek ve o karı somut olarak cebine koyabilmek. Öncelikle temel kural şu. Bir yatırım seni yatırımın başındaki hedefine ulaştırdıysa daha fazlası açgözlüktür. Daha fazlası seni riske sokar, fırsata değil. Tabii hedef hepimiz için birbirinden farklı. Kimimiz için yeter örneğin bir araba alabilmek. Kimimiz için yeter bir kredi borcunu kapatabilmek. Ya da işte kimimiz için yeter işte çocuğun okul parasına gelene kadar işte biraz takviye olması gibi gibi gibi. Yani baktığınızda aslında bu yeter seviyesi tamamen hayat tarzıyla alakalı olan bir şey, sayılardan ziyade. Doğru zamanda doğru oranda satabilmek için en başında kendinize 3 temel soru soracaksınız. Biz buna 3Z formülü diyoruz. Zaman, zemin, zihniyet. Zaman. Öncelikle hangi vadeye göre yatırım yaptın? Yani bu portföyün, bu yatırım hedefinin vadesi ne kadardı? Zemin. Çünkü aslında temelde en büyük sorunlarımız böyle yatırımları yanlış vadeye göre yapmak. Gerçekten uzun vadede etkinliği gelecek bir atıyorum hisse alıyoruz ve 7-8 ayda ondan kar bekliyoruz. Ne yapıyor bu? Aslında yatırım seçimiyle vade birbiriyle örtüşmediği için istediğimiz sonuca ulaşamıyoruz. Öncelikle yaptığımız yatırımın hedefine, bu hedefin vadesine ve o vadeye uygun yaptığımız yatırımın ne olduğu. Şimdi daha sonrasında ikinci soruya geçelim, zemin. Şimdi baktık, vade hedefimizle örtüştü. Gerçekten onu satabiliriz. Ama o satış döneminde bir makro görünüme de iyi bakmak lazım. Yani zemin uygun mu? Şöyle hayal edin. Hisse aldık. İşte atıyorum amacımız 2 senede o hisseden ciddi bir kar edip çıkmak. Onunla da araba alacaktık.
Şimdi aldığımız hisse diyelim bir büyüme hissesi. Önümüzde yani gerçek anlamda temel değerlere odaklanmış olsaydınız bu hissenin atıyorum 5 yıl 10 yıl gibi bir süresinin olduğunu varsayabilirdiniz. Yani gidişatın, işin prosedürünün öyle olduğunu anlayabilirdiniz. Ama siz temel değer analizi yapmadınız ve dediniz ki bu büyüyor, bu şirket yeni kuruldu, hızlı büyüyor. 2 senede bana atıyorum %50 çok rahat getirir ve ben de paramı alır buradan çıkarım diye düşündünüz. Oysa baktığınızda şirketin projeksiyonları, büyüme hedeflerine, adamın evet bir büyüme hedefi var ama atıyorum 5 yıl sonra diyelim borçlarını ödemiş olacak ya da bir yatırım sürecini tamamlanmış olacak. Ondan sonra agresif büyümeye gidecek. Ona göre aslında sizin baştan yatırımınızı yapmanız gerekiyorken siz kara kucak yaptığınız için aslında o satma döneminde zemin buna uymayabilir. Dediğim gibi hedefi vadeyi belirlediniz. Zemin ona uygun mu buna baktınız. En sonuncu soracağınız soru da zihniyet. Yani gerçekten her şey bir tarafa. Bu karlar geliyor ama ben bu karı yarın kaybedersem ne hissederim çok önemli. Çünkü gerçek yatırımcı bu 3 tane soruya dürüst olarak cevap veriyor. Doğru zamanda satıyor ve doğru oranda satıyor. Adam diyor ki eğer bugün bu karım elimden giderse ben artık gece uyuyamam, sinir sistemim bozulur, yatırım psikolojimi mahvederim, özgüvenim kırılır. Bu tarz duygulara giriyorsanız bu artık zaten fazlasıyla bu pozisyon sizin için yeterli demektir. Hep diyorum ya, yatırımda duygular devreye girdiğinde riskler başlar. O yüzden de baktığınız iş mantıktan duyguya geçti. Aslında siz orada bir an önce karı elinize alın diye sinyaller çakılmış oluyor. Biraz daha somutlaştıralım. Diyelim 500.000 TL'lik bir portföyünüz var. Pozisyonu açtınız ve %30 kârdasınız. Yani 150.000 TL kar orada yanıp sönüyor, görüyorsunuz. Şimdi asıl soru burada başlıyor. Buradaki 150.000 senin için ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor? Ben bu 150.000'i alsam bir yıllık kira stresi bitti. Süper. 150 binle çocuğun okul taksitini öderim, kafam rahat olur. Süper. Hayalimdeki kurs. 150 bin lira karımı aldığım an bu kursa yazılsam ne kadar güzel olur. Süper. Eğer bu duygu içinize uyanıyorsa, yani o kar size somut karşılığıyla evet diyorsa, o karı almak bir kayıp değildir. Bir zaferdir. Evet, kar etmek güzeldir ama başka bir şeydir. İşte kârı eğer hayatınıza entegre edebiliyorsanız işte biz buna ustalık diyoruz. Genel anlamıyla şöyle. Tabii ki burada profesyonel yatırımcıları biraz daha istisnai tutuyorum. Çünkü onların geçerlikleri, satış geçerlikleri biraz daha mantıki, yani profesyonel düzeyde olabiliyor. Ama amatörler için baktığımda bazı böyle temel formüller var. Buradan yeter kararı verebilirsiniz. İlk soracağınız soru, bu para benim neyimi çözüyor? Az önce size verdiğim örnekleri uzatın.
İşte bu parayla araba taksitimi öderim. İşte bu parayla hemen ihtiyacım olan acil durum fonumu oluştururum. Bu para benim için yeni yatırımların kapısını açar. Yani o para 150 bin liraya hayal ettiniz. Onun karşılığında yapacağınız şey somutsa satın gitsin. Amacımız aslında artık hayalleri cebimize koyma var. Burası tam olarak hayalleri cebimize koyma vaktidir. Arada mı kalıyorsunuz? Başka bir soru. Bu parayı şimdi almadım. Bir ay sonra getiri düştü, kendime kızar mıyım? Aslında bu psikolojik bir netlik testi. Eğer gerçekten bir ay sonra bunu almadığına dair pişmanlık duyup kendine kızacaksan hemen al. Çünkü ne diyorum? Mantık ve duygu, duygu ele geçirdiği an hatalar başlayacak, risk alanına geçmeye başlayacaksın ve para kaybedeceksin. Hemen o pozisyondan çık, karı cebine al. Çünkü ne diyoruz, gerçek yatırımcı aslında karı hisseden değil, karı yöneten kişidir. Yönetimden hisse geçiyorsan risk başlar, karı al ve oradan çık. Ve en sevdiğim şey, özellikle ne diyorum size, her yatırımda bir hedefiniz olsun. Bu yatırımdaki hedefim %28'di. Şu an karım %30'da. Ne yaptı? Daha sonra isterse %100 kazandırsın. Bak hiç önemli değil. Sizin hedefinizi karşıladı mı? Karşıladı. Hemen karı alın. İçiniz rahat değil mi? Ya bu daha yükselecek ama karı almak istemiyorum mu deyin. Atıyorum %70'ini satın. Çünkü zaten %28'de hedefiniz %30'unu verdi. Pozisyonun %70'ini satın, karınızı cebinize koyun. İsterseniz %30'la sonraki seviye için ilerleyin. Bırakın ondan sonra %30'da kader kendi belirlesin. Yani ben hep şöyle düşünüyorum. Kar almadığınızda yaptığınız kâra saygısızlık yapmış oluyorsunuz. Kar her zaman cebe yakışır. Kısaca bu kar bana ne sağlıyor? Amaç. Amacın netse karşıladıysa sat. Şimdi satmazsanız üzülür müyüz? Psikolojik taraf. Üzülürsen sat. Hedef getirin var. Hedefini karşıladı mı? Sat. Diyorum ya, oranlar sana ait. Önemli olan seni duygusal alandan çıkarıp tekrar yatırımcı, rasyonel alana girmesi. Eğer bunun için %70'ini satman yeterliyse %70'ini sat, %30'u bırak kader belirlesin. Önemli değil ama mutlaka bir satış yap ve orada biraz kendini rahatlat. Duygusal zeminden kendini mantıklı yatırımcı zeminine doğru geçir. Genelde çünkü duyguyla yaptığınız, verdiğiniz her kararın sonucunda kar geri gidiyor arkadaşlar. Mutlaka o karı kaybediyorsunuz. Bu da yazık. Yani o karı etmek için ne kadar emek verdiniz? Bu da var olan karınıza yazık. Satışı yanlış anlarsanız ciddi hata yaparsınız. Dediğim gibi satış çok önemlidir. Burada 3 tane tespitim var. Karı gördünüz, az önceki konuştuğumuz sistematikleri tutuyor, satmadınız. Ne düşünüyor beyniniz? Ya daha çıkarsa? En büyük hata burada çıkıyor. Çünkü siz bekledikçe hayaliniz büyüyecek ama oradaki kar gün ve gün eriyecek. Korku hep aynı noktada. Ya satarsam ve fırsatı kaçırırsam korkusu. Oysa düşünmeniz gereken boyutu değiştirmek. Satış bir son değil. Bir şeyi kaybetmiyorsunuz sattığınızda.
Aslında bir pozisyon değişikliği yaratıyorsunuz. Yapacağınız yeni portföyler, yeni başlangıçlar için aslında havadan kendinize kaynak yaratıyorsunuz. O yüzden de satarsam kaybederim korkusuna giriyorsanız burada ciddi bir sorun var demektir. Yatırım korkuyla, hisle yönetilmez. Gerçek kayıp satmak değil, satma kararı vermenize rağmen, satması doğru olmasına rağmen hala bu korkunun esaretiyle hareketsiz kalmanızdır. Akıllı yatırımcı için komşunun ne kazandığı önemli değildir. Akıllı yatırımcılığı için işte bu %20 aldım ama %50 arttı üzüntüsü yoktur. Akıllı yatırımcı fırsatı görür, doğru vadede o fırsatı değerlendirir, doğru hedef politikasıyla karını alır ve yeni fırsatlar için yeni pozisyonuna geçer. Yani geçmişe dönüp işte fiyatı neydi, ne kadar kazandırdı, ah böyle yapsaydım, şöyle yapsaydım yoktur. Her kapanış yeni bir fırsatın başlangıcı demektir. Demem o ki yatırımda başarılı olabilmek için kârı hayatımıza entegre etmeyi öğrenmemiz lazım. Kârı ekrandaki bir rakam olarak görmenin dışına çıkmanız lazım. Bugün lütfen kendinize şu soruyu sorun. Portföyümde beni mutlu eden bir kâr gördüm. Neden bunu satmıyorum? Eğer cevap veremiyorsan ya da kendi açgözlü, işte kendini kıyaslayan, kıskanan halini, o çirkin halini görüyorsan bil ki sen yatırım yapmıyorsun. Sen sadece izliyorsun. Yorumlara yaz. Benim için yeter noktası şudur. Çünkü bildiğin gibi bu kanalın amacı sana sadece yatırım yaptırmak değil, seni profesyonel bir yatırımcı haline getirmek, sana kendini tanıyarak yatırım yapmanın ne kadar önemli olduğunu anlatmak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.